Tahir'im, oğlumuza iyi bak.
Yani şu anda velayet onda.
La yavaş la yavaş. Allah Allah. Nereye gidiyorsun la böyle?
Alo.
Oğlum nereye gidiyorsun ha böyle?
Abi.
Yiğit'i kaçırmaya kalkabilir bu şerefsiz abi.
Ne?
Tamam tamam. Haydi arkandayım. Haydi baba aç baba aç. Haydi.
Oy benim güzel torunlarım. Aferin size, aferin size.
Selamünaleyküm hocam.
Çabuk yukarı çıkın bakayım. Çabuk yukarı çıkın diyeyim size. Çabuk.
Hiç yakışıyor mu size hocam? Tanrı misafiriyim ben.
Bırak! Bırak beni! Bırak onu! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak onu ya!
Yiğit gel bakayım.
Bırak! Bırak beni!
Çekil sen de. Çekil.
Bırak!
Hadi babam. Aç şu telefonu ya. Aç. Yürü.
Bırak beni! Bırak!
Yürü dedim.
Bırak! Baba! Kurtar beni!
Saçma sapan konuşma. Senin baban benim.
Baba! Sen benim babam değilsin! Ya bırak! Bırak!
Yiğit. Yiğit usludur. Geç bakayım. Geç.
Dede! Dede kalk, Yiğit'i götürüyorlar. Dede lütfen kalk dede. Dede. Dede kalk, Yiğit'i götürüyorlar. Dede kalk. Dede.
Kızım telefon. Kızım telefon. Oh.
Alo, babam nereye son?
Mustafa. Mustafa. Yiğit'i götürelim. Yiğit'i götürelim Mustafa.
Tamam babam, tamam. Alo, Tahir almış Yiğit'i, bas oğlum bas.
Yiğit. Oğlum şimdi senle baba oğul çok güzel bir tatile çıkıyoruz.
Sen benim babam değilsin. Tahir benim mahsusçuktan değil, sahiden babam.
Saçmalamayı kes. Aptal aptal konuşma. Senin baban benim. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Benim içinden çıkamadığım bir sıkıntım var avukat. Yardımına ihtiyacım var. Otur.
Fikret Bey.
Şimdi sıkıntı şu. Benim kitabımda ihanetin cezası ölümdür. Buraya kadar tamam. Gene benim kitabımda kadına, çocuğa el kaldırılmaz. Hele ki silah asla doğrultulmaz. Şimdi sen bana ihanet ettin. Anladın mı? Bana yardımcı ol. Ne yapmalıyım?
Fikret Bey. Eğer size bir şey söyleyecek olursam beni öldüreceğini söyledi.
Vedat nerede şimdi?
Yiğit'i de alıp İstanbul'a gidiyor. Şimdi havaalanı yolundadır.
Gidip getirin şu herifi. Çok yanlış yaptın avukat. Çok.
Devrem. Yiğit'i almış bu şerefsiz. Kesin havaalanı deneyecek. Ben peşindeyim kardeşim.
Anlaşıldı Devrem. Ben hemen havaalanı polisiyle irtibata geçiyorum. Bak sakın ters bir şey yapma.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Annen de bize katılacak. Ama önce doğruyla yanlışı ayırt etmesi lazım. Sonra bize katılacak.
Ben anneme gitmek istiyorum dedim.
Ben de dedim ki annen de bize katılacak.